Verilecek. O 5 dakikalık görüntü bu resimlerin bulunduğu kısımda gösterilecek. Demin de söyledim. Havadan yaptığımız çekimleri, yaptığım çekimleri profesyonel değil. Yani biraz acemiliğime de geldi. Bazı noktalar kritik olduğu için tüm konuyu sizle paylaşamadım. Ama bu taş ocakları açısından şimdi konuşacağımız konunun ne kadar önemli olduğunu sizle paylaşmak açısından önemli. Meclis üyeleri arkadaşımın da olmasını istediğim konulardan biri, onun için talep ettim. Çünkü yarın gelecekte Gebze'yi şekillendirecek bir nokta. Nedir bu taş ocakları? Taş ocakları öteden beri Gebze'nin, bu bölgenin özellikle en büyük sorunlarından biri. Bir bilgi paylaşayım. Kocaeli genelinde 71 tane taş ocağı var. Bunların 56 tanesi şu anda faal, 15 tanesi pasif. Yani ruhsat almış ama henüz faaliyette değiller. Yaklaşık bir 40 tanesi de ruhsat almak için, faaliyetlerine başlamak için müracaat etmiş, valilik tarafından bekletiliyor ya da uygun koşullar oluşmadığı için verilmiyor diyelim. Bu taş ocaklarının en çok olduğu yer Hereke ve Körfez ilçesi. 71 tanesinin 22 tanesi Körfez'de, 14 tanesi Gebze'de, 5 tanesi Dilovası'nda. Bizim bu bölgede 2 tane de Darıca'da var.
Bir daha tekrarlar mısın rakamları? Biraz daha.
2 tane Darıca'da, 3 tane Merkez İzmit'te, 3 tane Kandıra'da, 2 tane Karamürsel'de.
O bekleyen 40 taneden bölgemizde kaç tane var Sayın Vekilim?
Yanılmıyorsam 7. Şimdi taş ocağı sorununu öteden beri biliyorsunuz. Nedir sorun? Buradan önünden geçerken siz de benim kadar bu kentte yaşıyorsunuz. Bu sayın valimizden önceki valiler döneminde de, yaklaşık bir 10 sene önce, 20 sene önce de büyük sorun Gebze'nin hava kirliliği. Hava kirliliğine neden olanların sanayi bölgesi olmanın yanı sıra en önemli sorunlarından biri taş ocağı. Taş ocağının bulunduğu bu mevki, bu İzmit'e geçen kavşakta bulunan bu mevki, giderseniz eskiden belediyenin hayvan kesim yeri olan pazarının yanındaki gecekondularının evlerinin çatısına bir bakmanızı istiyorum. Çatının kahverengi kısmı gözükmez. Hep tozdur. O toz her gün Gebze'de yutuluyor. Şimdi öteden beri artık bu taş ocaklarının gerek çevre kirliliği, gerek gürültü, gerek buraya girip çıkan kamyonların kullandıkları yol açısından şehrin dışına çıkma talebi var. Bunların geçmiş dönemde belki burası biraz merkezden uzaktı ama şimdi özellikle yeni yapılacak köprüyle beraber Kuzey Marmara otoyolunun içinde düşünürseniz köprünün ayağının bulunduğu yerin içerisinde kalacak.
Şimdi böyle bir noktada bizim çevreye zarar vermemek için, doğayı kirletmemek için Birliği'nin 2006'da meclis araştırma önergesi gibi böyle bir önerge verdi. Bölgemiz nüfus yoğunluğunun çok olduğu bir bölge. Türkiye'de İstanbul'dan sonra en fazla nüfus yoğunluğunun olduğu ikinci kent Kocaeli. Dar bir alan içerisinde yerleşen bu nüfusun hemen bitişiğinde taş ocakları var. Ve hiçbir sanayi kentinde bu kadar yoğun taş ocağı da yok. Bununla ilgili bir düzenlemenin yapılmasını talep ettik. Gelin iktidar, muhalefet milletvekilleri gelelim. Bu bölgede bir araştırma yapalım. Bu sanayi kentinde artık evsel yapıyla yapıların taş ocaklarıyla yan yana olduğu konumu kurtaralım. Henüz meclis gündemine gelmedi. Bununla ilgili hem valiye hem ilgili bakanlığa sorular sordum. Bu Kocaeli ile ilgili özellikle Gebze ve Hereke bölgesindeki yapıyı kurtarmamız açısından. Biz Hereke'nin il olması, ilçe olması talebinde bulunduk. Kanun teklif verdik. Gerekçesi Hereke halısı dünyada marka olan bir yer. En azından bu ilçenin bu adının korunmasını istedik. Doğal güzelliği var gerçekten Hereke'nin. O resim kalabilir, Hereke'nin resmi. Bunu kurtarmak adına gelin bu işlemleri yapalım. Bu taş ocaklarını buradan çıkaralım. Gebze'nin de artık büyüdüğünü, geçmiş dönemde Tavşanlı ile Gebze arasında kalan bu bölgede yaklaşık 9 tanesi var şu bahsettiğim kavşaktaki yerde. Bunu buradan çıkaralım. Ama nedense kimsenin gücü bunlara yetmedi. Öyle bir noktaya geldik ki artık yaşamımızın bir parçasını zedelemeye başladı. Yaşamımızın alanını daraltmaya başladı. Ne yaptı bununla ilgili? Hem bakanlığa hem Sayın Vali'ye yazı yazdım. Dedim ki ne yapmayı düşünüyorsunuz? Sizin bu süreç içerisinde bu taş ocaklarını taşımakla ilgili bir planınız var mı? Taş ocaklarının rezerv alanı ne? Ne zamana kadar gelecek? Öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Taş ocakları ruhsatı maden kanununa göre veriliyor. 2004 yılında yapılan düzenlemede maden kanununa göre veriliyor. Ve ÇED'den muaf, ilginçtir. Yani çevre etki değerlendirme dediğimiz doğaya zarar verip vermediğinden, insanların yaşam alanlarını daraltıp daralmadığından, yeraltı sularını kirletip kirletmediğinden, yeraltı sularının yönlerini değiştirip değiştirmediğiyle ilgili ÇED raporlarından muaftır. Bununla ilgili de kanun teklifi verdik. Cumhuriyet Halk Partisi olarak değiştirelim anlamında. Maalesef reddedildi. Şimdi bununla ilgili Sayın Vali'ye ve ilgili bakana sordum. Ne yapalım?
Türkiye'de son yıllarda yeraltı zenginliklerimizden faydalanmamız gerekçesiyle ve bu maden yasasındaki boşluktan rakam söylüyorum size. Son 12 yılda 85 bin taş ocağı ruhsatı verildi. Bu hükümet döneminde 85 bin ruhsat.
Ondan önceki sayı nedir?
Ondan önceki sayı çok sağlıklı bir veri yok. Çünkü belediyelerin yetkilerinde kullanıldıydı. 2004'ten sonrası ancak toparlanabildi. Detaylı bir çalışma yapıyorum. Değilse gelin buna girmeyelim. Örneğin Kaz Dağları'nda siyanürle altın aranma işine son verelim. Bir örnek vereyim. Gidip ziyaret ettiğim bir örnek getirdim size. Çaldağ, Manisa'da. Buradaki tablo gibi o da. Bakın orman yok ediliyor. Orman alanı yok ediliyor. Rezerv varmış burada. Böyle bir şey haline getiriyor. Yine demin çukurların gösterildiği bir nokta. Gelin dedik bu yeraltı zenginlikleri eğer hakikaten yer üstünden fazlaysa kabul oturup anlaşalım. Bunun için mesela Afyon'a giderseniz mermer ocaklarının olduğunu biliyorsunuz. Ama Afyon'un üstünde yerüstü zenginliği çok değil. Mantıklı gelebilir kısmı var. Ama siz dünyada oksijenin en bol olduğu ikinci olan körfezimizde Kaz Dağları'nda ormanları yok ediyorsunuz. Siyanürle altın arıyorsunuz. Siyanürden çıkan o toprak yaklaşık 400 bin ton toprak, 500 ton rezerv için serilecek. Siyanürlü olduğu için o bölgenin doğal bitki yapısı ölecek, meyvesi ölecek, yeraltı sularına siyanür karışacak. Buna değer mi? Oturdum onun rakamını da çıkardım. Son 10 yıl içerisinde oradan çıkaracak altının maliyetinin değeri 25 milyar dolar. Zaten biz yılda şu anda orada tarım ve diğer gelirlerden 5 milyar dolar para kazanıyoruz. Toplasa 3 aşağı 5 yukarı yana gelir. Dönelim bizim kısma. Yani yeraltı ve yerüstü zenginlikleri açısından düşünmemiz gerekiyor. Gebze artık büyük bir yer. 600 bin nüfusun bulunduğu bu bölgeden bahsediyorum. Dilovası ile beraber 10 tane OSB'nin olduğu yerden bahsediyorum. Hala artık bu OSB'lerin içinde taş ocaklarının olma şansı yok. Bakın bir resimde gösterdim size. Kirazpınar'da toplu konut yaptı TOKİ. TOKİ konutlarıyla bizim demin gösterdiğimiz bu taş ocaklarının arasındaki mesafe ne kadar biliyor musunuz? 150 metre. Taş ocakları taş çıkarırken patlayıcı kullanıyorlar. Patlayıcının şiddeti 3.6 şiddetinde bir depreme denk. 3.6. Artık çevre kirliliğini bıraktım bir tarafa. Bu konutların içinizde teknik eleman, mühendis, inşaat mühendisi olan arkadaşlarımız var.
Bu yakınlıkta sürekli bu patlamaların olması bu binaların ömrünü kısaltır. Yarın Marmara Körfezi'nde, İstanbul'da yaşanacak bir depremde en başta yeni yapılanlar zarar görecek. Bunun için bir çalışma yaptık. Sorduk. Sayın Valimize, bakana dedik ki ne yapıyorsunuz? Sayın Valimizin de bir açıklamaları var. Diyor ki doğru söylüyorsunuz. Biz bunları taşıyacağız diyor. Sizler de basından takip etmişsinizdir. Ben diyor çevreci bir valiyim. Doğru söylüyor. Yani çevreye duyarlılığı iyi olanlardan bir tanesi. Ben diyor bunları taşıyacağım. MTA ile bir diyor uydudan bir tespit yaptırdık. Yaptığımız tespitte diyor rezerv alanlarını yerinden tespit ettirdik. MTA geldi, çalışma yaptı. Ben bunu taşıyacağım. Öncelikle taşıyacağım yerde Gebze'deki 9 tane, bu kavşaktaki 9 tane. Çünkü hem şehrin merkezinde kaldı, hem bitişinde TOKİ'nin toplu konut alanı var, hem de köprünün, yeni yapılacak köprünün Kuzey Marmara hattı yolu buradan geçiyor. Mecburen taşınacak. Taşınırken tırnak içerisinde bir bilgi vereyim. Hiç gördünüz mü? Taş ocağı faaliyetlerinden sonra eski haline getirilmiş bir taş ocağı gördünüz mü? Göreniniz var mı? Yasada diyor ki taş ocağı faaliyetine son verilirse, ruhsatı iptal edilirse eski haline getirilecektir. Bakın bu taş ocaklarının buradan çıkarılacağını varsayalım. Demin 200 metre derinliğinde olan o çukuru neyle doldurmayı düşünüyorlar?
Hafriyat. Hafriyat. Müthiş para hafriyat.
Daha büyük bir maliyete gelir. Çöp yok artık. Çöpe izin vermiyoruz, o yok. Şimdi oraya aquapark yapmanın hesabındalar. Su ile dolduracaklar. Havuz veya işte gölet gibi su sporlarının olabileceği bir şey. Niye? Hafriyatla doldurulup yeşillendirilse eski haline getirilmesi zorunlu ya. Daha yüksek bir maliyete neden olur. Kim yapacak? Taş ocağının sahibi yapacak. Şimdi taş ocağının sahibi bunu yapar mı? Dolayısıyla yeni bir proje yapıyorlar. Ya bir konut alanlarının yenisini düşünecekler ya da demin bahsettiğim bir projelendirmeleri bu. Ne olur ne olmaz, ÇED raporu alır mı, uygunluk yaşar mı, hep beraber görüşeceğiz. Şimdi diyor ki, asıl bakın biraz sonra size göstereceğim. Gebze'nin de Kocaeli'nin de herkesi yerinden kaldıracak bir projeyi şimdi birazdan size sunacağım. Lütfen bunu tüm ulusal medyayla da paylaşın. Ne diyor Sayın Vali? Diyor ki biz bir metayla çalışma yaptık, bunları taşıyacağız. Nerede taşıyacağız? Kuzey Marmara Otoyolu'nun geçtiğinin kuzeyine taşıyacağız. Gel yavrum.
Önce sorduğum soru ile ilgili bakanlığın ne sormuşum bir iki şeyle söyleyeyim. Kocaeli il sınırlarında bulunan aktif ve pasif taş ocakları sayısını istiyorum demişim. Hangi kuruluşlar ve şahıslar tarafından işletilmektedir? Hangi firmalara aittir? Taş ocaklarını bir araya getirme planınızdaki rezerv alanınız nedir? Nereye taşımayı düşünüyorsunuz? İstiyorum demişim. Bakın öncelikle şöyle bir şeyi göstereyim size. Bunda sanki hiçbir şey yok gibi gözüküyor değil mi? Ters mi? Bunda sanki hiçbir şey yok gözüküyor. Yani baktığında gayet masumane bir yer. Ben bunu yetkililerden isterken yetkililer bana nereye taşınacağıyla ilgili isim de vermedi arkadaşlar. Biraz zorluk çıkarmak adına bana sanki ben haritacıymışım gibi koordinatlar verdiler. Böyle biraz yaklaşık bir 50 sayfalık koordinat verdi. Nereye taşınacağına, yeni yerinin neresi olacağına. Biz de yeni yerinin neresi olduğunu harita mühendisi arkadaşlarla Gebze bölgemizdeki yer neresi diye paylaşalım.
Biraz dik tutalım.
Şimdi önce bir görüntü alıp bir köyleri de göstereceğim size. Bunu gündeme getirmenizi istiyorum. Bakın.
Sarılar.
Efendim?
Sarılar.
Şu alanların, parselasyonu yapılmış alanların hepsi taş ocağı alanı.
Gebze köyleri.
Gebze'nin köylerine bakalım. Kaldır biraz. Gebze'ye gittiniz. Köyleri biliyorsunuz. Denizli. Burası eski İstanbul yolu. Yağcılar, Kargalı, Değirmençayırı, Hatipler, Ali Hocalar, Körfez'e bağlı, Cumaköy, Karagüllü, Kutluca, Sevindikli, bunlar Hereke'nin üstündeki köyler. Şimdi bu alan nasıl? Yeşil alan. Bu alan orman. Ve bunların köyün içinde bulunanlar köylerin hepsinin geliri ormancılıktan. Orman köyleri. Bakın yeni rezerv alanı değil. Buradan çıkaracağım dediği yer Gebze'nin 5 köyünü, Hereke'nin de sayarsanız toplam 9 köyünü yok ediyor, içine alıyor. Şimdi ben yetkilileri uyarmak görevinde bulunuyorum. Siz kamuoyu aracılığıyla uyarmak zorundayım. Böyle bir şeye yanlışa sakın girmeyin. Sakın böyle bir yanlışa girmeyin. Buna ne siyasiler olarak biz izin veririz, ne Gebze'de yaşayan köylüler izin verir, ne sivil toplum örgütleri izin verir, ne de doğa severler buna izin verir. Alanın büyüklüğü Toplam 4150 hektar. Matematiği iyi olan kaç dönüm yapar bu? 41 bin dönüm mü yapıyor? İnşaat mühendisi arkadaşım. 4150 hektar bir sıfır koyuyoruz değil mi?
Bir
Dönüm, bir dönüm, bir dekametre,
Bir hektar 1
bir hektar yok, bir dönüm bir dekaya eşit değil mi?
Bir sıfır ekliyoruz.
İster MTA tarafından, ister valilik tarafından, ister bakanlık tarafından bu projelendirmeye kamuoyu bir ses çıkarırsa, dur derse bence geri adım atacak. Bakın bir şey söyleyeyim size. Sayın Başbakan hava uçaktan geçerken E5'in civarındaki kömür depolarını görünce kömür depolarının E5'te kirlilik yarattığına öngörüsüne sahip olmuş. Sayın Vali'yi aramış. Demiş ki Sayın Vali bunları bir yere topla. Çok kirlilik yaratıyor. Doğru mu? Doğru. Ama yerin Dilovası'nın hemen üstü, karayollarının yanında, madenlerin yanında bulunan bu taş ocaklarının taşınması doğru mu? Doğru. Ama orman arazisinin içerisine Gebze'nin gelecekteki nefes almasına izin veren oksijen deposu olan bu ormanların ve köylerin yok olması yeri yanlış. Bu yanlışa dur dememiz gerekiyor. Neymiş efendim? Bu bölgede hala hızlı tren yolu açısından, Kuzey Marmara yolu otoyolu açısından, yeni yapılacak 3. köprünün ayakları açısından, yolları açısından altyapı malzemesi, rezerve ve taş ihtiyacı var. Benim sorunum değil. O onların sorunu. Benim sorunum yaşadığım alanı korumak, doğayı korumak, çevrenin kirlenmesine izin vermemek. Anayasamız devlet ve vatandaşın görevidir. Şimdi devlet yapmıyorsa biz vatandaş olarak görevimizi yapmak durumundayız. Onun için ben bu taş ocakları konusunu mutlaka ve mutlaka Gebze ve Kocaeli kamuoyunda, Türkiye kamuoyunda ses getirmesini istiyorum. Hem köşe yazılarınızda hem haberlerinizde bu siyaset üstü bir olay. Bunun benim getirmiş olmam, bir başka partinin getirmiş olması, Cumhuriyet Halk Partisi böyle algılamayın. Yaşadığımız alan, yaşadığımız elimizden gidiyor. Ve her gün seyrediyoruz. Belki siz bunun farkında değilsiniz ama geleceğimiz olan çocuklarımızın yaşayacağı başka bir alan yok. Sosyal donatılar, yeşil alan yok. Onun için buna hepimiz bu duyarlılığı göstermenizi istiyorum. Ben beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa yanıtlarım. Atladığım bir şey var mı? Bu Gebze'nin taş ocakları.
Evet.
Gebze Tabii yapalım.
Yavaş yavaş.
Şuraya al. Bunu gör. Vadi yapalım. Gebze'deki taş ocakları mevki. Doğanın ne hale?
Buradan Bayramoğlu'na doğru devam
Evet, evet. Görüyorsun ne hale gelmiş. Evet. Her gün önünden geçiyoruz, bu kadar derin olduğunu göremiyoruz.
Gündüzle gece arasındaki hava sıcaklığı birbirine yaklaştığı zaman hiçbir şey kalmıyor. Sahilden gündoğuşuna kadar devam edelim. Ondan sonra gündoğuşundan
Burası Hereke.
Hereke, evet.
Ve ne düzü? Ne düzü diye geçiyor burası?
Efendim?
Yukarı Hereke düzlüğü. Yukarı Hereke yukarısı.
Evet, yukarı Hereke burası, evet.
Şu anda Hereke'deyiz. Burada taş ocakları. Aşağıda Hereke limanı.
Güzel bir manzara.
Nur Çimento. Arkada İMES var.
Mesne.
İMES arkada.
Bu kadar yakın mı araba?
Tabii tabii. Arada bir tane köy var. Bak dikkat. Bu da kömürcüler OSB. Tavşancıl.
Karşı Yılport Limanı, Dilovası.
Biliyorum ya. Bu meşhur kömürcüler OSB.
Evet. Evet.
Burası ne stadı? Melek var değil mi burada?
Yok yok, burası şey. Tavşancıl stadı.
Ha öyle mi? Ha.
Tabii. Bu gördüğün Tavşancıl. Dilovası burası. Aslan Çimento'nun rezervi. Darıca'nın üzerinden uçuyoruz.
Darıca'ya geldim ben.
Darıca'dayız ha. Şuradan bir aslan çimentoyu al.